Bize merhaba arkadaşlar. Bugün M M iki oynuyoruz. Aim Trainer. Şu an ilk başta kolaydan başladım, en kolayından. Oradaymış, korktum ya. Bu çok basitti. Bekliyoruz. Um, ana yeni şeyler gelmiş. Onları deneyelim hemen. Şimdi şu olsun, kovalama olsun. Biz biraz zorlaştı ama bizim için sıkıntı olmayacak. Allah, bu yeni harita mı? Var mıydı? Ana Allah Allah, oradan mı geliyor? Görmedim. Aa! Allah. Ay. Nereden geldiğini görmedim ki. Neyse bir daha kovalama diyelim. Yoksa açacağım şunu. Aa, şuradan geliyor. Bismillah. Niye oradan geliyorsun? Oh! Kolaydı da kasıyor tablet. Ele ez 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 ez. Bomba koyak. Koyamadık. Neyse bunu değiştirelim. Ne yapalım? Bakalım Yuna olacak mı? Rose olacak mı? Rose. <laughs> Ya. Neyse. Tanıdığımı yapacağım. İsmi biraz garip. yirmi olacak. Karakteri çok tatlı bakın. Hmm, tamam. Aa dur dur, onun silahını seçelim. Onun silahları şunlardı. Bak şu ve yenileri alıyordu hep. Şu ve neredeydi o ya? Bu muydu? Yok, bunun şeyiydi. Yok yani. Neyse onunki de şey. Şey olsun, şu olsun. Benimkileri seçelim. Bu yeniymiş. Ama ben gene de benim favorim de bu var. Hmm. Ay şunu mu alsam ya? Biz çok güzel ya. Bunu alacağım. Hmm, yeni gelmiş hepsi. Ama ben şunu çok seviyorum. Bıçak var. O bir sürü yeni bıçak gelmiş. Ana. Bak bunun ismi Bitten Türkiye. <laughs> Bitten Türkiye'ymiş ismi. Ben de bunu yapacağım ya. Bu çok şey geliyor. Ama Bitten Türkiye en iyisi. Ben bunu mu alsam ya?
Hmm. iki bin yirmi üç kalma bir şey. Bak şu bu çok şuradaki çok güçlüymüş diyorlar. Bakın şu Mobizen'in şeyi. Bakın şuradaki çok güçlüymüş diyorlar ama ben ben hepsini alacağım biliyor musunuz? Ben bunu alacağım ya. Bu benim favorimdedir. Ya da şimdi neyi alsam kararsız kaldım ya. Ne alabilirim? Neyi alabilirim? Aa, bu bayağı güzeldi be. Aa, şunlar. Aa, Nebula bak bu güçlüymüş. Bak böyle büyük silahlar alacağım ki denk gelsin. Şu silahı aldım. Batwing yazıyor zaten. Oyuna geçelim. Ay oyundan da ne ki yapacağımı karar veremeyeceğim şimdi. Neyse bütün haritaları tek tek. İlk başta Milbase varmış. Taşınma var şimdi. O tövbe yarabbi ne oluyor? Evet harita dışına verdi her zamanki gibi. Aa dışına vermedi. Gelme bakalım. Lan. Vuramadık. Gel gel. Gel. Lan vuramadım. Geliyor mu? Buraya gelse. Lan. Yer değiştiriyor ikide bir. Ya. Neymiş bu? Allah. Korkuyorum. Bana dursana bir yerinde. Ha. Bana gelmez inşallah. Ha. Takip edeceğim onu. Şuradan çıkıversin. Yes. Bombayı koyalım. Patlatmıyor. Şunu patlatacağım ama şunu. Ah git. Bir yola. Sonra kampçı var şimdi. Ana yan yine bunu seçtim. Neyse. Tüm bölümler bunda olsun. Milbase güzel bir harita. Şimdi bismillah arkadaşlar. Bunu nasıl alacak? Şimdi, şimdi bakın. Ama bakın şimdi. Şöyle. Şöyle dursun aldım. Alamadım be. Hop yapın. Lan. Aga be. Otel iki de kampçı olsun. Ama bunu geçmemiz lazım. Hmm, oradan. Allah ne yapıyor? Ne hareketler? Oradan nasıl vurdun acaba?
İşte bunu geçmemiz lazım. Burada sefer burada değil. Neredeymiş? Şuradaymış. Ama bu zor olacak. Burada olmaz. Bakın şimdi arkadaşlar aşağıdayken olacak. Allah almaz, alsana. Tam yeşil şeye dokunmamız mı lazım? Bas. Allah ne oluyor? Sesi duyuyor musunuz? Acaba hangi tür bir otizm yaşandı? Kampçı, bıçak atıcı. Ama bu zor ya baya. Neredeymiş lan? Nereden bıçak atıyor lan? Aha. Tekte vurmam şak. Lan. O ne lan? Düşünsenize oraya giderken böyle bıçak geliyormuş, ölüyormuşum. Bıçak atma kampçısı. Oha bu bayağı zor olur. Ama arkadan gelsek sıkıntı olmaz. Yeah, like that. Sonuçta bıçak. Lan ne at? Nerede? Nereden? La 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 vur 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 la vur vur la la vur. La vurma. Ben de şuradan. Ana geliyor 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 gelme. Gelme dayımın oğlu. Dayı gelme dayı. Oy. Sesi duyuyor musunuz? Bu ne tür bir otizm sesi? Sesi kıssak mı az bir şey? Yoksa otizm mi? Gerçekçi kampçı. Ee kanka? Gerçekçi kampı. Gerçekçi kampı ne ya? Lan. Lan. Ana. Gerçekçi kampı buymuş. Demek ki yakından şey açalım ekran. Bismillah. Şimdi bak önden gidiyormuş gibi. Bak şuradan tedbirli olacağız. Demek ki o arkasında. Al. Tövbe yarabbim, bir dur bir dur bir. Arkadaşlar bu bölümü atlasak mı? Ama o zaman abonelikten çıkarsınız. Ya ben bunu yaptım ya. Yaptım ben bunu. Bilerek yaptım. Yaptım. O yüzden reset attım. Dur şu otel. Bıçak atma kampçısı.
Ben bunu yaptım yaptım ama yaptım bunu yaptım yaptım. Anlamıyor musun oyun? Yaptım bunu. Beynin var mı? Yaptım. Gerçekçi kamptayım. He? Arkadaşlar arkadan sitenin tam olarak nerede olduğunu görebilirsek tam olarak öndeymiş. Dur bir dur bir dur bir dur bir bir dur bir. Arkadaşlar haksızlık oluyor oyunda. Bir tür haksızlık var. Dönüyor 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 sonra bırakıyor. Aklıma harika bir fikir geldi bu. Gel şuradan geçelim. Bak şuradan alacağım. Bir anda kararsız kaldı şu an. Bak giderken aldım. Tam zıplıyor. Bayağı zor işimiz. Gelmiyor. Korkak korkak. Geliyormuş lan. Oy. Arkadaşlar otizmli sese devam ediyoruz. Otizmli sese devam ediyoruz. Ana. Şimdi hız sömürücüsü var. Ya bu bug değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koşuyor. Aynen bu bug'a girdiğinde işimiz kolay olacak. Vur lan vur. Arkadaşlar bunu atlayabilir miyiz? Ama renkten çıkmayın. Arkadaşlar bu sömürücülüğe atlayalım. Ben sömürücülüğü hiç yapamıyorum. Şimdi bıçak antrenörüne geldik. Hı. Çok kolay. Aşırı kolay. Dı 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 dı. Ne oldu lan? Kapının önündeydin. Aa, bakımı yapalım mı bir de? Bak şu akımı yaptım. N P C ayarları diyelim. Bunlar benim takipçi. Aa dur, mister Zehra Mır Zehra Y T yazalım. Dur dur. Ara verdi bay bay. Ara verdi bay bay. Ara verdi bay bay. Şimdi N P C ayarları. Misin miktarı. Maksimum olmuş. Ne oldu? Kafa nereydi? Ay, okum başlayacağız da. Haritaya ışınlanırsa. Şunların güzelliğine. Paşam benim parlıyor ben. Hala haritaya ışınlanmadı. Bu neden? Neyse.
I see you. Pardon, o Granny'ydi lan. Aha. Gördüm bir taneyi. What? What? Ana aşağıya atladı. Daha kötü oldu. Lan kafanı öne eğdin. Ne oldu lan? Bime mi girdin? Şoka gir. Bir. Şunu öldürürsek. Ne gelmiyor. Önüme geleni keserim. Ana önüme geleni keserim. Sıcı sıcı şunu. Aha. Yani önüme gelsenize önüme. Neyse A F K'lıktan çıkacağım. Şunu öldürsem oyun biter. O yüzden şunları öldürmek istiyorum. Ha, şunun şeyiniz yok mu hiç? Cesaretiniz yok mu? Baga girmişsin. Kankim. Lan. Lan. Ee?
Defne hadi gidiyor.
Nereye?
beş yüz elli.
Tamam. Da. Bir dakika var. Bakıyor ki. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadardı. Bye.